Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PLAYDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun 101. bölümüyle karşınızdayım efendim. 3 haneli şeylere geçtik. Ne oluyor lan? Kimmiş oğlum? Bu neydi la, buraya pusu atmış bana? Deliye bak. Oh. Hiç beklemediğim bir saldırıyla karşılaştım. Buradan girilmiyor galiba. Ha, buradan gidiyor. Skippy'ye gidiyoruz. Skippy. Aa, bir dakika lan. Biz tabancayı götürüyoruz şu an Regina Jones'a. Skippy kim diyorum ben de. Düşünüyorum. Tamam, bunu hatırlıyorum ama kimdi kimdi aklıma gelmiyordu. Skippy şey ya, silahımızın ismi. Akıllı silahın ismi. Nereden gidiyor? Şuradan.
V.
Hey, the name Skippy ring any bells? Fits in a holster, more than a little psycho.
You have Skip? Little bastard got swiped a while back. Let me see him. Let's see how you're doing. Run diagnostics.
Performance, 82%. Memory, damaged.
<laughs> Yufka yürek gidiyor ya.
Mode, puppy-loving pacifist. Permanent lock.
Permanent lock. Something's gonked. Return to factory settings.
Please set pistol name.
Daisy.
My name is Daisy.
So, something for my trouble?
Ödülüm nerede kardeş? Silahını getirdim senin.
Sure. Here you go.
Feels kind of weird now.
Oha.
It's too quiet.
12.000 dolar.
Maybe you should get a dog.
Maybe. Someday. See you, Reggie.
Aa, bir de puan seviye atladık. Güzel karakter. 20-20 yapmışız. Şu zekayı mı geçtirelim? Sızma falan. Evet, zekayı geçtirelim. Ve vücutta da düşmanlar seni yere seremez, boş ver. Çatışma sırasında sağlık yenilenmesi %30 arttırır. Çok güzel. Bunu alalım. Sağlıkla alakalı şeyleri alalım abi. 12.000 dolar kaptık Skippy sayesinde. Ulan bilseydim başta getirdim ya. Güzel para aldık ha. Mutlu oldum. <laughs> Karşında şey bekliyordum ya. Ya Skippy geri verecek bana silahı. O da bir ihtimalde. İkinci ihtimalde şeydi. Silah vermese bile. Bir dakika, benim bir tane daha silahım vardı envanterimde. Bu değil. Dur.
Onu galiba arabada bıraktık lan. Skippy'nin benzeri bir silah daha vardı ya, tabanca. Seri atan. Skippy'nin tek sevmediğim özelliği çok seri attıktan sonra ciddi anlamda şeyim oluyordu. Ha, yeni bir şey var. Umarım iyisindir diyor. Roach. Roach. Her şey yolunda, ben hazırım. Ne yapıyoruz şimdi? Biraz sabret. Elimdeki bilgiyi iyice gözden geçirmem lazım. Bence doğru yoldayız. Okey. O zaman biz de yan görev yaparız. Ya yan diyorum şey. Ana görevler. Notel, motel, gizemli müşteriyle buluş. Kolektif mesajı yer alan siteyi incele. Victor'la buluş. Victor hangisi ki lan? Aa, görevler bir anda azaldı. Bu değil. Değil. Abi kuzeydeki görevlere gitmiyorum daha. Kuzeydeki görevler benim için bitmiştir. Bir daha da olsa gelmem. Şuradaki 3 göreve bir bakalım. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Hop hemşerim. Önüme kırma, vallahi döverim seni. No otel. Kimseye bir şey söyleme oteli. Tamam mı kardeş diyor oyun. Kimseye bir şey söylemek yok diyor. Eyvallah kardeşim.
Started to think you wouldn't show.
Geldim.
Shouldn't have, to be honest.
İşte geldim, buradayım. Ben bu işte ustayım.
Why not?
Normally only work with fixers. Clients that avoid them tend to be bad news.
I just care about my privacy.
Okay.
Everyone wants their privacy.
Maybe, but not as much as me.
Metal kadın.
Fuck me. It's you.
Bu kim la?
It's me, Lizzie Wizzy.
Lizzie Vizi kim la?
Sit, please. Let's talk.
Okay, so what's this about?
Otururken cırt etti. Ve deri koltuğa otururken cırt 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 sesler geliyor ya. Bak yine geldi. <laughs> Bir de bu metal. Bundan bilmiyorum. Sanki daha ses çıkması lazım gibi de.
I think you can guess. I'm in trouble.
Neyin var metal kadın?
Mm-hmm.
Vizi Vizi.
And what kind?
<laughs> Good question.
Evet, güzel sorular sorarım ben.
Been a rough year. Creative block. Can't even...
Ha, şarkıcıymış bu.
I fell in love.
Bu dünyanın dincözü.
I'm so sorry.
Dincöz.
And why is that?
Sooner or later, love will only let you...
Guess it'll be sooner.
So.
Oh shit, these hands. Sometimes it seems like I just brushed something and... <sighs> Anyway, a man. His name's Liam.
Liam Northam.
Kim bu lan? Kim bu sik?
Nah, don't know him.
Kim bu?
Tell me about it.
40-ish, sensitive, guy who never wanted for anything. You know the type.
Heard they exist. How'd you meet?
I know, I know how it sounds. I never meant to.
But...
Your body can be chrome, but the heart never changes. It wants
Ha, vücudu kromlanmış.
So what's my role here?
Ne yapak kardeş, biz ne yapak?
What do you want?
proof, and then I'll end things. For good. Liam goes to Riot all the time. Think you'll find out for me?
Can count on me.
Perfect.
Gideyim de şu işi yapayım.
Remember, I want specifics, details. Recordings or pics if you can.
Fotoğrafını nasıl çekeceğiz lan?
Sure, keep it in mind.
Good. Now go.
Hemen gidelim yapalım bu görevi. Güzel para gelecek gibi bir his var içimde. Çünkü kadın zengin, anlatabiliyor muyum? Hemen şarkıcı Vizi Dinçöz'ün görevini yapacağız. Menajeriyle aşk yaşan. Aa! Yok artık. Nasıl oldu la bu? Arabam devrildi ya. Dur. Arabayı devirdik değil mi? Bir dakika, bunun Zula'ya bir şey atmıştık. Bunun Zula'da ne vardı? Bir silah vardı, dur. Şimdi aklıma geldi.
We treat your First Amendment rights.
Aa, bayağı silah atmışız biz bunun Zula'ya. Aa, tabancam da buradaymış. Tabancamı geri aldım. Şu tüfeği alayım mı lan? Tüfek ihtiyacımız oluyor mu? Arada oluyor. Tüfeği de alayım. Pompalıyı da alıyorum kardeş. Bu ikisi kalsın. Bu ikisini almıyorum. Şu da güzel aslında da. Tüfeği geliştirebiliyor muyuz? Tüfeği. Bir dakika. Üretim, geliştir, tüfek. Şu tüfek gelişebilir mi? Çok da bir şey istiyor. Gelişir lan. Tamam. Bayağı geliştirdik tüfeğimizi. Tamam, güzel. O zaman envanterimiz, sırt çantamız, bıçaklar. Bıçakların hepsini harcayalım abi. Ha, bunu isteme, isteme diyor benden. Bunu benden isteme, ciğerimi ye diyor. Tamam.
Şimdi bu tüfek yerine şu tüfeği kullanalım bir süre. Yeni şey yaptık ya. Ekstra bir şey ekledik ya. Ops, pardon. Ecük sürttük kardeş, pardon. Burnum kaşıyor bu aralar ya. Neden bilmiyorum ama. Yolun ortasına bıraktım abi arabayı.
You look okay. Go in. No messing around.
Eyvallah kardeş. Kime soracağız Liam'ı? İsteğe bağlı.
Oh, watch it. You'll swallow a fly.
Aha bu kesin biliyordur. Lan.
Just one of those days.
Ha, şeye soracağız. Üst kattaki bir adama sorabilirmişiz. Ya da şu girişteki adama sorabilirmişiz.
You look okay. Go in. No messing around.
Dur bakalım. Kardeş.
Hey, Linda, champagne to the VIP room, stat.
Aa, şampanya götürüyor VIP room'a.
Okay, just let me give three their check.
VIP room şurası mı acaba? Teknik kabiliyetim yok. Yetkim de yok. Nasıl gireceğim buraya?
Looking for Liam. Liam Northam.
Hayır. Her arayanı söylemiyoruz kardeş diyecek.
Ah, that one. Fuck. Can't stand that gunk.
Bad tipper?
Uh-huh. Plus, he's a jackass. Out.
Output, huh? Yeah.
You know I can't tell you that.
Al kardeş bir 200 kağıt.
Look, I'll pay. Make up for all those bad tips.
In the VIP room with some new output. Or
Sure. What do you got here?
Booze mostly, but not entirely.
2000 mi? Oha, 2000 mi verdim ben bu adama? Ben 200 dolar verdim sanıyorum. Aa, çok kötü oldu bu. Kapı açılmıyor da hani. Şuradaki malzemeleri toplayarak bari o 2000 dolarımı çıkarmam lazım. Eğer 2000 doların altında bir rakam alırsam kadından vallahi vururum karıyı. Ne demek ya? Lan burası başarısız.
Right. Let's see what's here.
Champagne? Nice surprise.
Consider it a token of my gratitude. I know you don't often agree to use the relic, but, well, you don't usually make an engram of a living person either.
Oh, come on. Arasaka's taken a keen interest in Lizzie's career. Be a shame if it ended prematurely. A backup copy seems to be the most sensible solution.
About that, once you made the backup, can you tweak it to remove undesirable traits? Because Lizzie, ever since her conversion, she hasn't been herself.
I'm afraid that's impossible. Engrams saved in the Secure Your Soul program cannot be edited.
Almadık mı?
But how significant would these edits be?
Significant. <sighs> Sometimes I don't even recognize her. Other times,
<sighs> Uykum geldi.
never mind. Let's have a drink. To our partnership.
Oh, fuck. You heard what I just heard, right? Relic. They want to do her like they did me.
Not exactly.
Ne yapacağız şimdi?
They wiped you. Here they just want to make a backup.
Kızı iyileştirip kullanacak.
A backup? V, we're talking about a person, not your vacay snaps. Guy didn't even ask. He's just going behind her back.
Vay şerefsizler.
He's got no right to do it. Nobody has that right.
Especially without her knowing. Shit. How do I even tell her?
Don't have to. Camera in there. Where there's a cam, there's footage.
Şu veriyi bir alayım, kıza yollayayım. Kız da bassın mahkemeye. Tamam mı? Güzel. Lizzie, Lizzie. Neler buldum bir bilsem. İşle ilgili. Önem vereceğine güveniyorum. Buluşalım falan. Aha. Penem'den yine mesajlar yağıyor. Ya arama arama arama. Lizzie'yi aramam lazım. Ama önce şuradan bir çıkmak istiyorum. Dur. Lizzie'yi arayalım bir. Burası neresi ya?
Hello? V? What's up?
Got some intel on Liam.
And? Is it what I thought?
Yeah, looks that way. Caught him in the VIP room with some chick. Ordered champagne.
And what do they talk about?
Can't say. Don't think they talked for long, though.
It's not much, but it's enough.
İş tamamlandı. Para. Niye söylemedik oğlum kıza biz? Aa. Panam yine ne diyorsun ya? Beni kıskandırmaya falan mı çalışıyorsun? NC konusunda haklısın. En azından arasaydınız cezbetmeyi desen yalan olur. Aile toplantına bayılmam ama hepinizin iyi olmasına çok sevindim. Panam yeniden Bright'larla desene. Şimdi alışamadım var ya, kendimi süre tanımadım, o yüzden işlerin en başından rayına oturmasını bekleyemezsin ya, ama bence her şey güzel olacak. İçim öyle doğuyor en azından. Emin misin? İyi düşün taşın, tek tabanca takılmanın sonu hayır değil bence. Ne olursa olsun arkada olarak kapısı sana her zaman açık. Neyse ya, bizimkiler içip içip götü başı dağıtacak. Yarışmalara katılacak. Kendine iyi bak. V. Tamam canım. Şimdi yeni bir göreve bakalım. Yeni bir göreve bakmadan önce videomuzun süresine bakalım. Evet. 16 dakika olmuş. Videomuzu burada bitiriyorum. Bir sonraki videoyla devam edeceğim. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın efendim. Görüşmek dileğiyle.